Abim okulu bitirdi. Çalışıyor. Bir kardeşim okuyor. Bir de berberde çalışıyor.
Ağrı'yla hiç bağlantını sağladın mı?
Yok komutanım, hiç gitmedim.
Sen görmedin mi Ağrı'yı?
Yok komutanım, hiçbirini görmedik kardeşlerim.
Ağrı'yı görmedin.
Evet komutanım.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ bayramın ikinci gününde Irak sınırına sürpriz ziyarette bulundu.
İbrahim Emre Uyar neydi emret komutanım? Sağ olun komutanım.
Ne kadar oldu ya?
Dokuz ay oldu komutanım.
Dokuz ay. Daha altı ay mı kaldı?
Evet komutanım.
Nasıl geçti dokuz ay?
Güzel geçti komutanım.
He? Gittin mi izne?
Hayır komutanım.
Gitmedim. Peki buradan telefon, diğer şeyler rahat şey yapabiliyor musun?
Arayabiliyoruz komutanım ailemizi rahatlıkla.
Yani rahat görüşmeleri.
Evet komutanım.
Son ana kadar nereye gideceği açıklanmayan Başbuğ, Mardin Nusaybin'deki Sınırtepe Karakolu'nda Mehmetçik'le bayramlaştı.
Kaplan Manisa emret komutanım. Sağ olun komutanım.
Bayram kutlu olsun.
Sağ ol.
Evet.
Yusuf Akdemir Ağar emret komutanım.
Bayram kutlu olsun.
Sağ ol.
Ağrı mı dedik biraz?
Evet komutanım.
Neresinden Ağrı?
Patron.
Patron.
Evet komutanım.
Onlara memleketlerini sordu, bir arkadaş gibi sohbet etti.
Bitlis'te, Bitlis'in neresindensin?
Ağlat komutanım.
Ağlat. Oo, Ağlat da çok güzel yer ha. Ağlat'la buralar nasıl? Fark var mı? Mardin burası, sahibine yakın nasıl? Fark görüyor musun buralarda?
Fazla fark yok komutanım.
He?
Fazla fark yok.
Niye canım? Ama coğrafya bayağı farklı değil mi?
Orgeneral Başbuğ, karakol komutanı Üsteğmen Harun Oral'a da bir Türk bayrağı hediye etti. Başbuğ karakolda görevli izleme köpeği Hami'ye elleriyle mama verdi.
Tok mu?
Hayır komutanım.
Korkuyor mu?
Evet komutanım.
Kalabalık olunca biraz. Evet. Evet. Ne şimdi bu köpeğin?
İstakip köpek komutanım. Labrador.
Labrador.
İsmi Hami komutanım.
İsmi?
Hami.
Hami.
Evet komutanım.
Ama güzel bir köpek.
Sınırtepe Karakolu'nun gözetleme kulesine çıkan Orgeneral İlker Başbuğ bir süre Suriye sınırı ve Mezopotamya ovasını izledi.
Son bir ayda doğuda göster konumda göstermiş olduğum istikamette Şehit Yusuf Can Karakolu bulunmaktadır. Şehit Yusuf Can Karakolu'na Türkiye'den Suriye'ye geçmekte bulunan bir kişi yakalanmıştır komutanım.
Öyle mi? Peki.
Genelkurmay Başkanı ardından Mehmetçik'le karavanadan öğle yemeği yedi. Menüde mercimek çorbası, fırın köfte, nohutlu pilav, şekerpare, meyve ve ayran vardı. Orgeneral Başbuğ yemeğin ardından köylüleri ziyaret etti.
Biz içimizde en büyük istediğimiz huzur.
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 Başbuğ daha sonra bir eve bayram ziyaretinde bulundu.
Benim kızım orada evlidir.
Ha, kızın Adana'da. Ha.
Benim kızım orada evlidir. Bir de benim gelinim Adana'da.
Torun var mı?
Var.
O ufak.
Var.
Kaç tane?
İki tane kız, e, üç tane kız, bir tane oğlan.